Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid.
Kurban canlandım kurban.
I trust this beat, I might get convicted. They know how I move and what's predicted. Persistence, spoken into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap.
Bence 4 kişi var.
Kanka bir dörtlü geliyordu bizde, haberiniz olsun.
Üstteydi onlar, nereye gitti?
Gelsin.
Bilmiyorum.
Ya Esma abla değnek değnek.
Ne değneği lan?
Sopa. Değnek.
Tam bir silah.
Odun. Artık ne derseniz ondan.
Verme lan, verme ya. Adam önümüze indi. Üçlü hangar tarafında bir tanesi.
Vallahi yok ya. Yok silah yok. Anasını satayım.
Tabanca bile yok biliyor musun? Hiçbir şey yok.
S12. Aha bot.
Adam önüme indi. Bak şunu şimdi verme ya. Ne botu o zaman?
Mefta!
Bot değil, bot değil.
Bot bot.
Ozan!
Meto bitir. Meto bitirsene.
Bitireceğim de aşağı atladım.
Ozan!
S12 yemiyor buradan.
Kanka ben bölüyorum.
Dur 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 dur.
Lan ölme mal herif, dur.
Nerede bunun cesedi ya? Adam bende.
Lan oğlum bak bende silah yok ha.
Kanka
Aldım sana geleni.
Geliyorum, neredesiniz? Geliyorum, neredesiniz?
ben geriye kaçıyorum ya, siz uzaksınız.
Mal.
3 aldık, 3 aldık. 1 kaldı.
Ha.
O da şurada.
Gel o zaman, gel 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 gel.
Koşuyorum. Nerede?
Lan benim burada adamlar.
Yer söyle, yer söyle, gel gel.
Üçlü hangar, üçlü hangar. Buraya gelin.
Gel abi, bize gelin. Bir kişi kaldı.
Oğlum 500 kişi sıkıyor lan.
Geliyor.
Nasıl bir kişi kaldı?
Biri dibimdeydi burada.
Hayır lan, 3'ünü aldık oğlum, 3'ünü aldık.
Bitti mi?
Hayır, bir kişi kaldı, dur.
Bana kill gelmedi. Burada benim önümde ya bu.
Burada. Tamam bitti.
Tamam bitti.
Lan! O ne?
Giden kişi kaçma kabiliyeti.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Yok bir şey.
Oha, iki tane drop.
Yok bir şey. Yok bir şey. Yok bir şey.
Ne?
Yok bir şey Alper.
Ne?
Ra.
Ne?
Koş, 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 koş.
Ra.
Ne?
Aa.
Niye?
Sağdaki benim, soldaki senin.
Kasma aldım.
Sivik mi lan bura?
Hadi soldaki de ben alıyorum.
Arabayı almadan geliyorum.
Oha. Ozan bu bok gibi ya.
Halime bakar mısın?
M200 aldım.
Abi 50 FPS ne? Ben niye tek başımayken yaşıyorum bunları?
Lan arabayı almadan niye geliyordu? <laughs>
Mal 50 FPS tek başıma aldım çünkü.
Allah'ım ya.
Lan niye gittin o zaman? Ver bana.
Lan gelin biriniz daha.
Lan motoru ver.
Niye gittin, niye geldin?
Mal savunamam ki tek başıma. Neyi savunuyorum ben orada?
Lan motoru ver bana.
Gel. Sür şimdi.
Lan sen niye bindin?
Kardeş buraya gidince bir dakika.
Lan çabuk.
Toros gidiyor Alper mantarın önünden.
Çabuk gidin de gelin.
Hemen araca gir, şuradan araca gir.
Oğlum Meto gel gel gel, sola geçmemiz lazım.
Sol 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 gir hemen. Lan adam geliyor buraya.
Ozan.
Bizimkilere yönelt. Bizimkilere yönelt.
Ozan gel.
Lan.
Ya abi diyorum ama ya.
Evi al. Bize geldi. Gelseniz oğlum.
Kurban canları yok kurban.
Çektim birini. Ulan Alper durdular sandım. Ödüm şeyime karıştı Alper.
Benden de çok yediler.
Oo iki düşmüş.
Öldü. Öldü öldü. Aldım.
İki ölü var. Tek kaldı.
Ya hepsi öldü.
Şuraya dursalardı var ya ben
Öldü o da öldü. Öldü.
O da mı öldü?
öldüydüm direkt ha. Ben direkt öldüydüm yani.
Güzel.
O mu öldü lan?
Abo 6x M200 sprey atmak zorunda kaldım.
Asılmaz.
Gene kasma var lan bu arada, haberin olsun.
Gene aldım.
Aldın mı?
Aldım bir tane işte.
Spreyleri çok kötüymüş ya elemanlar.
Allah iyi almış.
Ya bir açtım 6x'miş ya kesin.
Kasma çok fazla. Kasma çok fazla. Adam var orada, bir dakika önümüzde.
Lan!
Alper önümüzde adam.
Ağzına edeyim.
Çatıda mı?
Kurban solda da var. Kalabalık bunlar.
Evet kasmaydı.
Gel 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 geri gel.
Gel. Gel gel. Alper ağzına tükür.
Aa!
Sür şunu.
Lan loot yapamadık ya.
Sür şu lanet arabayı, tamam mı? Ne oldu?
Ozan! Gazı Ozan'ı gazı anasını satayım.
Ne?
Gel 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 gel. Öldük.
Hayır, şey yapamadım ki. Binemedim.
Kanka ya lootlarımızı aldırmıyorlar.
Ya boş ver loot'u, devam et.
Ha? Hayır ben bunları vuracağım.
Bak bunlara çalışırız biz bak. Alper şu tepeye gitsene arkadan. Soldaki tepeye.
Ha şimdi oyna bunlara bak.
Sağdan sağdan.
Kanka dolan bunlara oyna. Gir.
Ha aynen.
Hatta direkt gireyim. Dışarıdalarsa hala kanka böyle fark etmezler bile böyle.
Şuraya.
Şeyden aynen. O bayırın orada tepeden değil de tepenin aşağısından böyle.
Kasma var kanka, haberiniz olsun.
Benzin basıyorum ben buna.
Gene güzel kasma alıyorum bilginize.
Son adam da kanka son kurşuma düştü biliyor musun? Zaten canları çok azdı onların.
Ya Esma yok, pizza gelmiyor ki buraya ya.
Şurada şurada dur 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 çıkma çıkma.
Yok yok burada durma.
Dalayım mı?
Niye duruyor burada?
Burası iyi.
Dalayım diye dedim ya.
Buradan keselim bir.
Abi direkt dalak diye ya.
Direkt dalardık ya.
Lan direkt alma değil bir bayalım ondan sonra.
Aa açık açık açık.
Bir dakika bir dakika.
Bayın hadi.
Yat. Yat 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 yat.
Nasıl ya? Nasıl hiç yazmadı bana?
Bitti mi?
Bir yazdı bana.
Bitmedi.
Hayır hayır.
Yok yok yok.
3 kişi var.
Lan kurşunum kalmamış.
Oğlum. Kanka buradan
Gel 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 eve girek eve girek.
eve gir. Direkt eve gir gel.
Dur.
Gel.
Dur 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 dur.
Gel abi gel gel gel.
Beni salsanıza burada.
Tamam sen, tamam sen dur sen dur.
Abi yok yok.
Devam et.
Beni salın. Ben buradan keskinle şey yapacağım.
Hadi git lan tamam.
Dikkat et ama düşme bak.
Düşersen gidersin ama.
Bayılırsan sıkıntı abi ya.
Birisi geçti eve.
Bayılırsan ölürsün.
Tamam biliyorum.
Hangarı mı alsak Alper direkt ya?
Yo burayı burayı.
Biri geçti bak ha.
Biraz daha yaklaşın kanka da.
Gelmiş.
Solda.
Burada lan.
Şurada bir tanesi. Bir tanesi bunun içinde.
Bir daha var. O nerede?
Uzakta değil mi o herif ya?
Nerede abi? Diğeri nerede lan?
Burada burada.
Metin ne yaptın?
Birisi bak bunun içindeydi.
Tam onu aldım. Sağdaki kaldı.
Tamam bunun içinde.
Burada.
Bomba atmış olabilir.
Ya ne oğlum ya. Bir tane salmadınız bana ya.
Atmamış.
Gözlülük yaptım burada size.
<laughs>
Abi.
Bayağı da yedirdim biliyor musunuz?
Ama ben de çok yedirdim de düşüremedim ilk başta ya.
Ben de bayağı dedim orada bir tanesini, iki tane çekmişim ben bunlardan.
<clears throat>
Ben çektim ya hepsini.
Kar var kanka.
Var mı var?
Kar var.
Karmar abimde de varmış.
Alan var mı?
M4 attım buraya.
Al al al.
3x var.
Yeni gelen arkadaşların hepsi hoş gelmiş. Ya pizzacı ya pizza zaten şey. Domino's yok burada. Kazık pizzalar var yani. O da yemek mantıksız yani, çok saçma.
Kazık pizza derken?
Kazık pizza abi direkt.
Hem pahalı hem de kötü değil mi?
Yani aynen, hem pahalı hem küçük. Hiç mantığı olmayan yani evde
Ay kötü değil mi? Kötü demeye şeyi gitmiyor, ağzı gitmiyor.
yani o bile şey değil. Kanka kasma aldım. 2 kişilik kasma var, haberiniz olsun.
Kesinler ya.
Fatih abi hoş geldin. Aleykümselam. Araba geliyor sana bak. Şey, Georgopol'a girdi.
Tamam buraya gelsin.
Bu gidiyor bu tarafa, sağa doğru gitti.
Ya nasıl bir lootlama bu ne?
Şuradan geçti kanka. Gel gel gel. Bir tane daha araç gidiyor bak, şuradan gidiyor.
Bunlar drop'a gidiyor.
Şuradan da jip gidiyor oradan da.
Çabuk çabuk.
Gel Meto.
Bunlar drop'a gidiyor bak sağda şeye, arkaya.
Olabilir.
Nerede kanka ben göremedim. Ben kaybettim.
Alper bak şu tepenin arkasına yani o civardan bir jip
Bence sen
Şuradan geçelim.
geçti.
buradan geç ya. Şu drop'a doğru git.
Bir de şuradan bak, şuradan Toros geçti. Tam bu yüzden Toros geçti. Ya buradan gidersek böyle Toros çıkabilir karşımıza.
Düz devam edeceğim drop'a doğru. Onlar da drop'a gidiyordur diye tahmin ediyorum.
Yeni drop'a giderler aynen.
O değil de şu drop'ların güzelliğine bak ya.
Adem hoş geldin. Çok güzel düşmüş ha hakikaten.
Lan nasıl indi öyle ya?
Ağzımıza indi bir de.
Ha bir tane daha bak drop iniyor.
Vay aleykümselam Fatih abi hoş geldin.
Direkt ona git kanka. Fatih abi hoş geldin.
Abi hoş geldin abim. Cansın.
Direkt o...
Fatih abi hazır gelmişken diyor ki millet diyor tam ekrandakiler bir beğeni atalım diyor.
Vallahi Alper selam alma kursuna git demiş vallahi. Abi vallahi lazım bana ya.
<laughs>
Vallahi lazım ya. Ben bir...
Ha gidiyor jip.
Jeep geliyor. Devam önümüzde.
Önümüzde.
Tam önümüzde Alper. Squad bunlar sağlam kastı.
Sağa doğru. Ha durdu.
Durdu, durdu, durdu. Eve çakıl.
Şuradalar kanka. 4 kişi bunlar. 4 kişi net 4 kişi.
Çakıl eve. O
Ha çakıl.
Dur.
Dur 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 şurada dur
çatışıyorlar.
İki takım var. Burada da burada burada iki takım var.
şurada dur.
Burada dur.
Dur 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 dur.
Kill çalın, kill çalın gel.
Anasını satayım oyun dondu.
Oyun donuyor benim. Oyun donuyor.
Bir takım bitti.
Evet, evet.
Lan çaldılar.
Çaldılar benimkini.
Çaldılar ya.
Ya ben çalamıyorum.
Lan.
Çaldılar benimkini.
Her yer var.
Lan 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 arka her.
Katka dolu.
Oha!
Lan arkamız dolu bizim.
Alper.
Alo.
Meto gel, Meto gel, Meto gel, Meto gel, Meto gel.
Şurada adam var şurada.
Kalma orada, kalma orada, kalma orada. Cover aşağı gel hemen.
Katka dolu, bir de şu arkamız dolu.
Kanka şurada adamlar. Şunun arkası.
Tamam.
Headshot yedik atka benden.
Lan önüme cover koydunuz.
Oo, ya. Oyun daha demin dondu benim var ya ya.
Vallahi bende de dondu, adamları vuramadım.
Abi ne kare kare gidiyor oyun ya.
Oğlum bu donma sadece bizde mi oluyor ya?
Abi şaka gibi ya.
Kanka oraya oynayak ya.
Bak
Onlar çok böyle sıkışık.
Alper az
şurada buggy'e
Oynayalım,
önce sende
geçecekler.
oynayalım.
dondu mu Alper?
Al kanka 60'a falan düştü FPS ya. Biraz kastı.
Dondu mu ama oyun böyle?
Olmadı kanka ben. Donmuyor ki.
Oğlum var ya, işlemci ya bu oyun tamamen. Lan bunlar çatışıyor da.
Ben oynarım kanka bunlara.
Kanka böyle alnımız
Çatışıyorlar her yerde.
Geliyor musunuz?
60'ı.
Gel.
Bunlara da gidelim, bunlara da gidelim.
Tam bu öne oynamayak mı ya?
Gel abi oynayalım, ben giriyorum gel.
Oğlum
O şurada dolu, şurada dolu.
tamam hepsi dolu da bunlar dandik bir yerde kalmışlar.
Şura.
Bak ha tepeye çıkmış. Kurban tepeye çıkmış adam.
O başkası sanırım kanka, bunları darlıyor o.
Yok başka. Ha.
HS7, HS7.
Bunları darlıyor. Bak sis atmışlar bak buraya, gördünüz mü?
Bir şey diyeceğim. Arabaya binip o darlayan tepedekini alak. Gel.
Olur.
Abi gelin abi.
Geldim.
<clears throat> Hemen gelmeniz lazım abi, oyalanmayalım.
Koş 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 koş.
Of çok kastı benim oyun gene.
O tepe bak, yol üzerindekileri değil tepeyi alacağız.
Şu Gatka'dan biri şey.
Tamam gel sağdan gideceğim.
HS7.
Sağdan gideceğim, tepeye alacağız.
Bunlar şurada.
Tamam oraya gideceğiz.
O, kanka bak onun tepesinde de adam var, tamam mı?
O tarafa oynayacağız.
Tepeyi alacağız. O gösterdiğin yer tarafında.
Ben görmedim de.
Yuvarlak.
Tepede bir kişi vardı ya arkadaşlar ya da farklı biri.
2 kişi, 2 kişi, 2, 2, 2. Tepe 2.
Yakıt basıyorum.
Ya kim Allah ya. 3
Yakıt basıyorum.
O bir dakika, yol kötü yol kötü, bir dakika biraz gideceğim biraz gideceğim.
3 3 tepe 3. Tepe 3 tepe 3.
Git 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 git. Bizi gördü bu arada.
Bize geliyor evet, bizi fark etti.
Bizi gördü. Tamam
Gör gör in.
Tamam.
buraya dur, buraya dur, buraya dur. Dur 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 dur. Oha.
Bomba atıyorum.
Ben de. Fire in the hole.
Gel.
Oynuyorum, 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 oynuyorum.
Tamam bitti burası.
Lan nasıl ben almadım ya?
Aşağıdakiler.
Çıldıracağım ya.
Oğlum anlamadım ki.
Aşağı bunlar.
Bomba var, bomba var, bomba var. Dikkat edin.
Aşağı takım kalmamış herhalde ya.
Tam aşağıya darlıyordu bunlar, aşağı ne halimde?
Takım kalmamış herhalde burada.
Bura bitti oğlum.
Ya bunlar kanka aynı takımdı bence ya. Siz cover açar gelirsiniz bir şekilde, ben arabayı içeri götürüyorum. Oğlum ne gördün?
Al işte.
Hop.
Cover aç, cover aç.
Haber açın.
Bir dakika cam basıyorum. Lan hayır.
Evet.
Oo çok kötü.
Sis atıyorum ha, bomba değil bu.
Yap yap yap. Sisleyeceğiz ya. Daha hızlı gireceğiz. Ben de ileri sis attım ben de.
Gördüm seni de.
Aa! Vaa! Oha yavaş. Adamlar ağzıma tükürüyor vallahi.
Kurban ses yok kurban.
Ya vallahi boşa konuşuyor kurban.
Geçer miyim? Geçerim bence.
Ya da konuşmuyor.
Ya da konuşmuyor. Bunlar kime sıkıyor şimdi? Birbirine mi sıkıyorlar?
Bana, bana, bana.
Ha.
Aklımca bana sıkıyor.
Gördüm çatıda.
Kardeş bu adam arkada da var, çatıda da var.
Hangi çatı?
Çok adam.
Ya Rasim abi hiç sorma.
Şu arkamız gelebilir daha. Ha, gelmiş, gelmiş, arka gelmiş.
S7. Oo Ozan.
Cover açalım. Lan Ozan lan.
Ben ne yapayım?
İçeriden beni çıkarttınız.
Bak
Vallahi.
<laughs> Evet.
başkaları geliyor.
Bırak kurban ya. S7 şu çatıdaki.
Yavaş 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 yavaş.
Oğlum siz oraya gözükmüyorsunuz mu hiç birbirinize?
Hayır.
Pizza.
Na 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 na
Lan bug mı var orada?
na. Yo vuruluyor. Düştü bak.
He vuruluyor.
Aa kili geldi lan.
Aldım onu direkt. Kardeş ya biz kaçırır mıyız kardeş öyle şeyleri? İlyas'sın.
Nerede?
Şu kaçıyor arabayla.
Genç adamsın kardeş.
Bir şey söyleyeceğim. Bizi bu adamların karşılığında adam var mı?
Lan oğlum vurdular adamı ya.
Bilmiyorum.
Oraya oynat.
Gözümün önünde.
Oha!
Rasim abim.
Baydım.
Alayına şak şak Rasim abim. Eline koluna sağlık.
Ne oldu ya?
Şurada adam.
Oğlum bunları çok yıprattık. Bunların giderken ölür müyüz? Gidebilir miyiz oraya?
Onları darlayan bir takım var kanka. Bunları darlayan bir takım var. Biz giderken o harcayabilir biz.
Ya işte Tepe.
Bizim tepe ne oldu?
O darlayan nerede yani?
Tepe öldü şurada.
Bilmiyorum ki hiç söylemiyorum.
Şu kayanın arkasındaydı. Adamlar vurdu.
Harbi mi?
Ölmüş.
Bana salmadılar ya.
Tamam bu ev var o zaman.
50 FPS, 50 FPS gelen var.
Gelin oynaya. Şunları oynayak mı şunları?
Bekle. Bekleyin bence.
Bunların
Oy oy oy.
Çok açık değil.
tepesinden bunlar oynayak. O.
Bak sağdan adamlar gelmiş tepeden.
Oo, bunları başkası darlıyor şu anda.
Evlere indiler. Headshot yedi benden şurada adam. Hiç mi senin kafana vurmadılar oğlum, nasıl bir...
Çok uzun vallahi, çok uzun maç oldu ha. Sağlam maç oldu.
Bize mi sıkıyor?
O sağdan sıkan kim ya?
Sağ ev, ev, ev.
Evde var.
O ev buraya bakmıyor.
Oyun var ya bildiğin jöle gibi, jöle jöle.
Çok mu donuyor?
Yani kasmaktan var ya böyle yani. Şükür ya, aynı anda vurduk biliyor musun?
Güzel.
<chuckles>
Güzel.
3 kaskı vardı şu an yok ama adamın 3 kaskı.
Şurada var. Bunların hiçbirinin 3 kaskı yok bu arada.
Oy.
Bunlar pert.
Body yedi yukarıdaki de.
Güzel.
Abi niye ölmüyorsunuz be?
Ya arabayla girek mi şuraya ya?
Ya kanka bir kere daha yıkarsak gerek ya.
Bekle bekle bekle. Burası iyi. Burası iyi. Yukarıdan darlanırız orada.
Ya yukarıdaki takımdan emin olamadım ben.
Evdekiler var.
Abi, onlar temiz değil abi, çıkmak gibi.
Lan takımı gördüm.
Bak yukarıdaki evleri gördüm.
Takımı gördüm.
Abi yukarı oynuyor o zaman.
Şuraya oynayabiliriz şuraya. Orada adam var gel.
Hacı bekleyin bak bekleyin.
Tamam oraya oynayalım.
Bir takım bir takım bildirsin.
Abi gene gidelim.
Şu an
Abi yok yok.
Hadi bekle.
arada değiliz biz. Adamlar arada, onların yerine geçeceğiz.
Abi ikisini de
Abi onlar kill'i alırlar. Kill kalmaz bize. Gel gel. Gel gel.
İkisini de biz bitirek abi.
Atlayın abi.
Lan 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 lan.
Ağzına yedim bunlar ne?
Nereden sıktı o?
Hani bittiydi bunlar?
Oğlum bu var bir sürü ya.
Başka takım gelmiş. Başka takım yukarıdan.
Yok abi aynı takım aynı takım.
Hayır ya, başka takım bence.
Ay ağzına yedim.
Abi kıyafet aynı.
Bilmiyorum.
Aha.
İki kişi ya gördüm. Biri ağaçta biri cover'da.
Biri ağaç. Bir dakika şu arkayı bir kapatayım.
Kapattım da ben.
Biri cover. Ağaç hangi ağaç ya?
Golüm yok. Golüm yok.
Hemen soldaki ağaç işte, cover'ı aç.
Şurada adam.
Ha tamam. Tamam yakınlar yani.
Duvara geçti o ağaçtaki bu arada bak. Duvarın
Ha tamam.
Ya arabaya açmışlar ya.
orada şu an.
Yok ağaçtaki var, iki kişiler onlar.
Çok da iyi sıkmıyorlardı ya. Bunlar oynasak mı direkt? Diyeceğim de arkadan vurulur.
Çeksene çeksene. Ben çıkamıyorum.
Nerede?
Lan.
Cover'da mı ağaçta mı?
Şurada bir tanesi.
Abi ikisinde de var, ikisinde de var, ikisinde de var.
Biri burada, biri burada abi aynen.
Hiç göstermiyorlar, göstersene.
Piklemez ya. Daha demin <coughs> kaçırdım şansı ya. Vuracaktım adamı.
Ya bunlar oynanmaz ki şimdi, bir de arka var ya.
Abi evde bakıyor. Alper evden de yiyebilirsin, dikkat et.
Kurban. Bir dakika dursana. Ama olmaz ki anasını.
Molotov çekti o. Molotov atıyor.
Lan yanıyorum. Oğlum bu nasıl alev?
Lan.
Kanka buraya gel. Buraya. Lan daha çok ya. Meto.
Aldım birini.
Öldüler öldüler. Yukarısı öldü.
Tam kill yazmış bana.
Ben
Var ya mal gibi öldük ya.
İkinci motor gelmeyi de kurtarmaya geldim de.
Çok kötü yaktı ya.
Biliyorum ben.
Tamam koşuyorlar buraya, koşuyorlar. Helal.
Yani alan dışı. Ama onlar da alan dışı. Oha.
Şurada iki kişi, iki kişi, iki kişi bunlar.
Oranın tepesine çıkak.
Bunların ağzına sıçıyorum kardeş. İmkansız çıkartmam ben bunları. Tamam aldım birini, gel.
Hangini aldın? Öndeki.
Şurayı aldım, soldaki kaldı. Soldaki oynayacak. Oynayacak.
Kafa yedi çok fena.
Affedersin de sen şey oynarsın oraya kardeş.
Kill'i verdi sana değil mi? Heh, gördüm.
Hı hı.
Göstermiyorlar ki hiç.
Kurbana açı verecek şimdi o benden saklanırken.
Tamam Mefta.
Gel.
Siz mi vurdunuz onu?
Metin nasıl öldü lan?
Yaktılar.
Molotof'u.
Kimi aldı da oğlum? Metin'le aynı yerden gidiyordum ben.
Hayır, yandı bir de bir daha molotof attılar kurtuldular.
Ha ikinciye atmışlar. Sevgi hoş geldin,
Ah yazık ya.
Tam kaldırıyordum ikinci geldi.
aleykümselam.
Ben de yandım zaten de ölmedim. Abla hoş geldin.
Hangi klan tagı Gamze kız? Bu arada Ravzanur görüşürüz. Ravzanur diyorum Ayşe, kendine dikkat et.
İyi yana alır.
Şunlardan bırakalım.
Sağ olasın geldiğin için.
Ya bizim alamayacağımız yok ya. Allah görüşürüz Azanur.
Görüşürüz.
Lan alan dışı kaldım.
Biz şak şak takat yani. Oynadın mı? Böyle
B12. Allah Allah hiç hatırlamıyorum bak. Vitamin ya o.
ne onun?
B12.
Neymiş, ne özelliği varmış?
Bilmiyorum lan, klan tagı ya. Bir kere daha karşılaşmışız da.
Ha, hatırlamıyorum.
O kadar çok oynuyoruz ya maç, hani hiç vallahi bakamıyorum biliyor musun? Bir pusuya gideceğiz gibime geliyor ya.
Aa, ya 500 tane drop gördük de hiçbirini almadık harbiden ha.
2 kişi mi kaldı?
Evet abi. Kesinlikle burada pusuyorlar ya. Aksi olamaz yani.
Aşağıda olabilirler mi evde diyorum ama.
Direkt geçin abi, direkt geçin. Ben şu cover açılsın, coverlarla oynayacağım.
Alan değil ki ya. Oralarsa da çıkacaklar ya zaten. Hadi rahat rahat koşun, ben önden gideyim de.
Aa, lan o araba patlayacak Alper.
Bir şey olmaz abi bana.
Neredesin oğlum?
Burada.
Nerede?
Nerede?
Orada dedi.
Ağaç değil de orada buz var bak, buzun orada. Ben bir gördüm.
Bunun arkadaşı nerede peki? Bomba var mı? Bomba atsana.
Alırsınız ya.
Bir kaldı. Ne oldu lan? Lan!
Ya, yandı.
Oğlum adamlar ikisi de yan yanaymış.
Ya
Ha. Videoya bir like atın. Kanala abone olun ve bildirimleri açın diyorum. Bir sonraki videolarda yine görüşürüz.